Merhaba arkadaşlar, yeni bir boyama videoma hoş geldiniz. Bugün boyayacağımız renkler sekiz nokta on bir ve sıfır bir. Karışımı yapacağız. Nasıl renk çıkacak acaba? Çok merak ediyorum.
Evet. <laughs> Evet, ben de merak ediyorum. E bu saçta. Yine biz
Evet, şimdi boya boya hazırlamaya başlayalım.
bir yandan da çizgi filmimiz. Açayım mı?
Boyaları yarı yarıya karıştıracağız. Açık değil mi? Yeri nasıl?
Bunu açayım ister misin?
Aç yavrucuğum.
Şey, L'Oreal'leri gösterdim herhalde.
Hı hı, gösterdim onları.
Aa, niye açılmadı bu? Aa, açık bunlar herhalde. Sen
Evet, ikisinden de yarım yarım.
İkisinden yarım yarım değil mi? Doğru. Dipler için.
Evet.
Çünkü benim
Diğer yarısını şeyler, uçları kullanacağım.
kullanma sebebimiz ne ki Fatoş Hanımcığım?
Çünkü güzelim, e, senin dipler daha koyu, uçlar daha açık olduğu için volümle dengelemeye çalışacağız işte.
Evet, sebebi o yüzden. Yine volüm olayı yani.
Aynen, farklılık olmasın.
Şeyden Igora koyalım. Küllüleşme olmasın.
Hı hı.
Bundan bir, bir not, bir, bir not tanesi kadar.
Igora'da sıfır yirmi iki.
Tamam. Hmm.
Güzelce ne karıştırıyoruz.
Homojen bir şekilde. Hmm, saçımın şekli bu arkadaşlar.
Önceki videomu izleyenler e, boya sıçratmıştım sandalyemin üzerine. Saç spreyiyle sık, çıkmış, e, sıkmıştım. E, o leke çıktı. Onun videosunu çekecektim. Çekmeyi unuttum o gün bir telaşla. Şimdi de eğer videoyu izleyenler için söyleyeyim dedim.
Fatoş Hanımcığım, bundan koyacak mısınız? Altı volüm oksita. Hı?
otuzluk volüm. Zaten içlerinden çıkıyor. Onu koyacağım. Uçlar için ayrı hazırlayacağım. Uçları da yirmilikle boyayacağım.
Şöyle göstereyim.
Bir tüpün hepsini koydum.
Aslında nereden baksan benim uçlarımda sırtı var. O yüzden biraz bir tık farklı.
Kendi eldivenlerimi kullanmayı tercih ediyorum.
Diğerkiler Fatoş'un diğerkiler koyacak mıydın? Hmm.
Bunların kendi eldivenleri yırtılma değil ya.
Yırtılıyor hemen.
Bol bol oluyor böyle, sinir ediyor beni, çıkıyor.
Poşet.
En güzel boyama eldiveni. Evet, başlayalım bakalım. İlk önce siyah olan kısımları boyuyorum. Siyahları boyama işim bittikten sonra uçları boyayacağım. Evet, diplerimizi boyadık. Gördüğünüz gibi. Şimdi uçlar için ayrı hazırlayacağım. Biraz böyle e, boyama arttı. Boyama arttığını önemli değil. Yani e, yirmili koyacağım içine. yirmi iki yirmi üç volüm gibi bir şey yapacak. O da benim istediğim şeylerde, tonlarda olacak zaten. Müzik de uydu. Siyah, beyaz. <laughs> Yahya.
Bir tane yarımız, yaramazımız var. Burada evi karıştırdı boyuna.
<laughs>
Şunların kapaklarını da kapatayım da ne olur ne olmaz.
Vallahi <laughs> çok meraklı.
Onunla şey yapmaktan, <laughs> boyaları elinden kapmaktan kelimiz çıktı. Şimdi benim elimde yirmi volümüm var.
Açı.
yirmi volüm koyacağım içine ilk önce.
Göz kararı mı koyacak?
Tabii canım. Zaten boya kıvamı çok sulu olmayacak. Çok koyu da olmayacak. Yani normal olması gerekiyor.
Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarıma göz atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oksidan da boya koyu gibi Fatoş sen de içeri.
Zaten olması gereken bu. <laughs> Biz alıştığımız için tüplerde ve şişelerde e, oksidanları koymaya göz kararıyla, mesela L'Oreal'inki çok cıvık geldi oksidanı bana. Bakın boya kıvamı bu şekilde. Mama gibi. <laughs> Çocuk maması gibi.
<laughs> Yahya görse yiyecek. <laughs>
Yani bundan belki biraz daha su koyabilirsiniz.
Su mu? Şey su.
Şey, oksidan koyabilirsiniz. Şeyden konuşunca, ciladan konuşunca.
<laughs> Cilaya bir su koyuyorduk.
<laughs>
O yüzden buna koyuyormuş.
Genellikle cilayı onu konuşuyorduk arkadaşlar Gülcan'la. Cila yapmış saçına. E, cila bir parlaklık işte e, ne dedin sen?
Sağlıklı görünüyor dedim. Hı hı.
Sağlıklı görünüyor, parlaklık veriyor filan dedi.
Parlaktı falan dedim işte.
Zaten boyalarda parlatma özelliği var bu boya, e, boyanın içinde daha parlak duruyor.
Evet.
E, aslında cilayı biz kuaförler e, hata kapatmak için daha çok kullanırız cilayı. Mesela röfle yaparız. Röflede kızıllık kalmıştır. İşte kızıllığı almak için kumralla kapatmak için cila yaparız biz. Aslında cilanın amacı budur. Yani parlaklıktı, şeydi, e, vermez yani. <laughs> Vermez.
Ama ee...
Öyle yanlış bilinen şeyler de var. Ee, amaç herhalde boya satmak mı ne oluyor bilmem. Ama yani genellikle kuaförler cilayı e, şey hata kapatmak için kullanır.
Vallahi ben de biraz turuncu olmuştu.
<laughs>
Turuncu kapatmak için yaptım ama tabii sıfır yirmi iki koydum içine.
Ya tabii turuncuyu mesela turuncuyu kapatmak için işte o yönden diyorum.
O biraz aldı.
Hani turuncuyu kapatırız, e, kızıllığı kapatırız. Hani kızıllığı kapatmak için bir e, kullanırız, birli tonlar kullanırız. İşte turuncuyu kapatmak için de birli tonlar kullanırız. Birin yanında işte e, alize sarısı falan, hani o şekilde hani şeyler yaparak boyalarla o renk tonlamasını kapatmaya çalışırız.
Evet. Kamufle.
Amaç odur yani. Yoksa hani sağlıklı görünsün de şey yapsın diye bir şey yok.
Tabii tabii sağlıklı görün, görünmekten ziyade hani parlak gerçekten ama dediğin gibi.
Boya zaten boyanın kendi içerisinde var.
Aynen.
Ee, Gülcan'cığım.
Ben keratin e, keratin de
<laughs> Hem de çıraklık yap bana.
keratin de daha sonrasında kullandım saçıma keratin kremi. O da sağlamış olabilir parlaklığı. Hani parlak olsun vesaire sağlıklı görünsün.
Yok, boya zaten boyanın içinde parlaklık veriyor.
Evet evet.
Güzel bir parlatıyor saçı. Var yani öyle şeyler.
Alışkın ama evet. Alışıl alışa saçlar alışıyor bir süre sonra boyanmaya. Boyayı mutlaka istiyor bir süre sonra. Boyadıktan sonra canlanıyor. Çünkü artık alışıyor ya saç boyanmaya. Ben de öyle.
Mesela röf, röfle de çok inceltir saçı.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Çünkü
Açma işlemleri röfle saçı inceltir. Saçı kopartır, zarar verir. Yani keratin bakımlarını röfleli ise yaptırmak gerekiyor. Mesela ben de benim, benim, benim bir işim yoktur. <laughs> Ya ben de kendi söküğümü dikemeyenlerdenim. Yani sevmiyorum. <laughs> Bakımdı bakımdı o işler bana göre şey olmuyor, <laughs> gelmiyor. Ama mesela en azından şampuanımı keratinli bir şampuan tercih ediyorum.
keratin de e, şampuanlı ker, yani keratin olduğu zaman da şey oluyor böyle saç karışık karışık oluyor. Bilmiyorum, ben de öyle oluyor yani.
Aa, bak gene ben şey yaptım. Uzakta kalıyor ya alıncaya kadar.
Boya mı? Ben çek yapayım. Asistanlığımı yapayım canım. <laughs>
Yap bakayım.
Yok.
Bizim meslekte çıraklık deniliyor. Asistan denemiyor.
Değil mi? Pardon, asistanlık değil, çıraklık. Çıraklık yapayım.
<laughs>
<laughs> Oo. Bir yandan da uykum geldi sanki saçlarım böyle dokununca.
O yorgunluktandır.
Olabilir.
Ben de aşırı derecede böyle yorgunum.
Evet.
Ramazan öncesi bir buzluk doldurma işlemleri falan.
Ağırlık.
<laughs> Ramazan'a güya hazırlık, Ramazan'da rahat edeceğim diye ama ha, yok.
<laughs> Ben de yok. <laughs> Ben de Allah ne verdiyse. <laughs> Arkadaşlar biz geldik.
Evet, boyama işlemimizi bitirdik. <laughs> Demiyorduk.
Başladım başladım.
<laughs> Fönümüzü çektik ve karşınıza geçtik.
Memnun kaldık sonuçtan da arkadaşlar. Bu şekilde sonuç çıktı.
<laughs>
sekiz on bir ve sıfır bir LOREAL.
Arkadaşım konuşmayı çok sever. Evet arkadaşlar, şimdi saçımızı gösterelim.
Bu arada kahvemizi içiyoruz.
Evet.
Evet.
Rengin güzelliği. Çok güzel. <laughs> Sen de bakma. Görüyor musunuz? Dip uç aynı tonda. Evet. Dip uç aynı tonda. Işığı yansıyan yerler. Şuralar çok güzel. Uf. Tam böyle ışık yansıyor ya.
Hı hı.
Oradan mükemmel çıkmış. Bayağı da uzun saçlar. <laughs>
Ay canım çıkıyor, onları uzatacağım diye. <clears throat>
Evet, açık tonları
Evet arkadaşlar.
açık tonları en fazla natürel saçta dört tona kadar açabiliyoruz. Gülce'nin saçı da en fazla dört, bilemedim beş ton açığı oldu ama gerçekten çok güzel oldu. Ee, şimdi boya, boyamadı, bir de yıkandıkça, saç yıkandıkça daha da oturuyor, daha da güzelleşiyor.
Evet.
Ee, güzel ya, ben beğendim.
Ben de beğendim.
Yani şu e, L'Oreal'in açıcısını beğendim. sıfır bir gerçekten çok güzelmiş. Güzel açtı yani, kızıllık mızıllık da bırakmadı.
Aynen.
Yani güzel.
Evet. Güneş ışığında görmek lazım bir de ama onu anladım.
Güneş ışığında daha güzel gözüküyor tabii.
Evet.
Baksana, ışıkta da çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın.
İyi bakın.
Görüşmek üzere. <laughs>
Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı demiştim ama olsun.
<laughs>
Bir daha diyelim. <laughs>
Hoşçakalın.